Benden Muhammed Mustafa'ya saygı ve selam. Sözlerimi yanlış anlamazsa bir şeyi soracak Hayyam. Yüce Efendimiz buyruklarında neden ekşi ayran helalde, güzelim şarap haram? Efendimiz selam etmiş bana. Demiş ki ben şarabı herkese haram etmiş değilim ki. Doğrudur, hamlara haramdır. Ama olgunlar içer.
Evet, herkese merhaba. Ateizm Derneği bu tanışma toplantısına, ilk online olarak gerçekleştirilen bu tanışma toplantısına hoş geldiniz. Ben Özgür Örsoğlu, bu derneğin gönüllü bir üyesiyim. Aynı zamanda Bunlar Ateist diye bir programın sunucularından biriyim. Ateizm Derneği YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmakta olan bir programın sunucularından biriyim. Bugün bir Hayyam gecesi yapalım dedik. Hayyam'ın muhalif kişiliğini biliyorsunuz hepiniz. Yaşadığı dönemin çok çok ötesinde, çok çok ilerisinde bir karakter. Malum sebeplerden dolayı bu karakteri, rubailerini bir seslendirmeye çalışalım dedik. Nacizane çok heyecanlıyım bu arada. Onun için bazı kelimeler böyle birbirine girebilir, karışabilir. Artık affınıza sığınıyorum, hoşgörünüze sığınıyorum daha doğrusu. Bir arka plan müziği seçtim. Öncelikle onu bir başlatalım. Bilmiyorum nasıl geliyor ses? İyi mi? Elinizi böyle yapabilirsiniz. Güzel. Harikulade. Ben olmayınca bu güller, bu serviler yok. Kızıl dudaklar, mis kokulu şaraplar yok. Sabahlar, akşamlar, sevinçler, tasalar yok. Ben düşündükçe var dünya, ben yok, o da yok. Öldük. Dünyayı şaşkın bırakıp gittik. Yüzlerce incimiz vardı, delinmedik. Sersemliği yüzünden bilgisizlerin renk renk düşünceler kaldı, söylenmedik. Ben düşündükçe var dünya, ben yok, o da yok. Benden Muhammed Mustafa'ya saygı ve selam. Deyin ki, hoş görürse bir şey soracak Hayyam. Neden Yüce Efendimizin buyruklarında ekşi ayran helalde, o güzelim şarap haram?
Benden Hayyam'a selam söyleyin demiş peygamber. Sözlerimi yanlış anlamışsa çiğlik eder. Ben şarabı herkese haram etmiş değilim ki, hamlara haramdır, doğru. Ama olgunlar içer. Ben düşündükçe var dünya, ben yok, o da yok. Benim yasam artık şarap, çalgı, eğlenti. Dinim dinsizlik, bıraktım her ibadeti. Nişanlım dünyaya ne çeyiz istersin dedim. Çeyizim senin gamsız yüreğindir dedi. Ben düşündükçe var dünya, ben yok, o da yok. Putların, Kabe'nin istediği kölelik, çanların, ezanların dilediği kölelik. Mihraptı, kiliseydi, tesbihti, salipti, nedir hepsinin özlediği? Arkadaş, bildiğin düz kölelik. Akılla bir konuşmam oldu dün gece. Sana soracaklarım var dedim. Sen ki her bilginin temelisin, bana yol göstermelisin. Yaşamaktan bezdim, ne yapsam? Birkaç yıl daha katlan dedi. Nedir dedim bu yaşamak? Bir düş dedi, birkaç görüntü. Evi barkı olmak nedir dedim. Biraz keyif etmek için yıllar yılı dert çekmek dedi. Bu zorbalar ne biçim adamlar dedim. Kurt, köpek, çakal makal dedi. Ne dersin bu adamlara dedim. Yüreksizler, kafasızlar, soysuzlar dedi. Benim bu deli gönlüm dedim. Ne zaman akıllanacak? Biraz daha kulağa burkulunca dedi. Hayyam'ın bu sözlerine ne dersin dedim. Dizmiş alt alta sözleri, hoşbeş etmiş derim dedi. Seni aramaktan dünyanın başı dertte, zengine de göründüğün yok, fakire de. Sen konuşursun da biz sağır mıyız yoksa? Hep kör müyüz? Sen varsın da görünürde. Hep kör müyüz? Kör müyüz hepimiz? Ey kör! Bu yer, bu gök, bu yıldızlar boştur boş. Bırak onu bunu da gönlünü hoş tut, hoş. Şu durmadan kurulup dağılan evrende bir nefestir alacağın, o da boştur, boş. Ben düşündükçe var dünya, ben yok, o da yok. Felek delik deşik ediyorsun yüreğimi, yırtıyorsun ikide bir sevinç gömleğimi. Esen yelleri ateş ediyorsun bana, çamura çeviriyorsun içeceğimi. Ben düşündükçe var dünya, ben yok, o da yok.
Rintlerin yolunda kendini unut, namazın, orucun kökünü kurut. Öğütlerin iyisini Hayyam'dan işit, şarap iç, yol kesme, yoksulları tut. Tanrım, hayır şer kaygısından kurtar beni. Kendimden geçir, seninle doldur içimi. Aklım ayıramıyor iyiyi kötüden. Sarhoş et bari, ne kötü kalsın ne iyi. Medresenin sözü vardır, tekkenin hali. Sözden, halden öteye gider aşkın yolu. Müftünün, vaizin en iyisini getirsen, aşkın mahkemesinde tutulur dili. Ey dörtte yedinin doğurduğu insan, dörtte yedidir seni dertlere salan. Boşuna mı şarap iç diyorum sana? Bir gittin mi bir daha gelmek yok, bana inan. Ben düşündükçe var dünya, ben yok, o da yok. Biz hırkadan sonra küpe gelmişiz. Kıpkızıl şarapla abdest almışız. Medresede kaybettiğimiz ömrü, ah meyhanede aramaktır işimiz. Ama aklı olan paraya değer vermez. Parasız dünyada çekilmez. Eli boş, menekşe boynunu büker. Gül altın kasede gülmezlik etmez. Medreseden hayır yok, dinle beni. Lütfen dinle. Vakıf lokması karartır içini. Git, bir yıkık yerde yoksulca yaşa. Orası bile padişah eder seni. Ben düşündükçe var dünya, ben yok, o da yok. Şarabı götürüp döksen bir dağa, dağ sarhoş olur, başlar oynamaya. Ben ne diye tövbe edecekmişim içimi tertemiz eden şaraba. Şarap benlik kaygısı bırakmaz sende, çözülmedik bir düğüm kalmaz beyninde. İblis bir kadeh şarap içmiş olsaydı, secdeye yatardı Adem'in önünde. Güneşi balçıkla sıvamak elimde değil, erdiğim sırları söylemek elimde değil. Aklım düşüncenin derin denizlerinden bir inci çıkardı ki delmek elimde değil. Canım şarap, ne güzelsin billur kasende. Aklı köstekleyen bir büyü var sende. Biraz içti mi insan açılır yüreği, döker ortaya of of nesi varsa içinde. Ben düşündükçe var dünya, ben yok, o da yok.
Bu sarayın başı göklerdeydi bir zaman. Padişahlar girer çıkardı kapısından. Şimdi duvarında bir kumru. Guguk diyor. Guguk, guguk. O şanlı günlerin ardından. Hayyam, bu zamanda vahlanıp durmak boşuna, kendi derdine düşmek utanç verir insana. İyisi mi şarap iç, çalgı dinleyerek, neredeyse bir taş düşer senin de sofrana. Ben düşündükçe var dünya, ben yok, o da yok. Gören göze güzel çirkin hepsi bir. Aşıklara cennet cehennem hepsi bir. Ermiş haçul giymiş ha atlas, yün yastık taş yastık seven başa hepsi bir. Kaderin elinde boynum kıldan ince, tüysüz kuşa dönerim ecel gelince. Yine de toprağından testi yapın siz. Dirilirim içine şarap dökülünce. Kaçıncı kez söylüyorum bilmiyorum ama ben düşündükçe var dünya, ben yok, o da yok. Yakınırım aynalar gibi felekten, bıkmaz alçakları yükseltmekten, gözyaşı dolu bir kadeh oldu yüzüm, yüreğim kan dolu bir testi gerçekten. Yüreğim, kimselerden ihsan dileme, bu amansız felekten aman dileme. Bil ki derman aradıkça artar derdin, derdinle haldaş ol, derman dileme. Tanrı gülüşünle öfkeni almış senin. Birinden cennet yapmış, birinden cehennem. Sen cennetimsin benim, ben senin uslu kulun. Açılsın kapıları bana cennetimin. Ey canlar, şarapla buldurun bana beni. Yakutlara çevirin kehruba çehremi. Şarapla yıkayın beni öldüğüm zaman, asmadan bir tabut içinde gömün beni. Feleğin çarkı dönmeyecek madem muradımca, gökler ha 7 kat olmuş, ha 8. Bana ne? Ölüm bütün isteklerimi yok ettikten sonra ha dağda kurt yemiş beni, ha mezarda karınca. Ben olmayınca bu güller, bu serviler yok. Kızıl dudaklar, mis kokulu şaraplar yok. Sabahlar, akşamlar, sevinçler, tasalar yok. Ben düşündükçe var dünya, ben yok, o da yok.